İkinci lema. Bismillahirrahmanirrahim. İznâdâ rabbehu ennî messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Sabır kahramanı Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın şu münacatı hem mücerreb hem tesirlidir. Fakat ayetten iktibas suretinde bizler münacatımızda Rabbi inni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin demeliyiz. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın meşhur kıssasının hulasası şudur ki, pek çok yara bere içinde epey müddet kaldığı halde o hastalığın azim mükafatını düşünerek kemali sabırla tahammül edip kalmış. Sonra yaralarından tevellü ve tevellüt eden kurtlar kalbine ve diline iliştiği zaman zikir ve marifeti ilahiyenin mahalleri olan kalp ve lisanla iliştikleri için o vazife-i ubudiyete halel gelir düşüncesiyle kendi istirahatı için değil, belki ubudiyet-i ilahiye için demiş. Ya Rab, zarar bana dokundu, lisanen zikrime ve kalben ubudiyetime halel veriyor diye münacaat edip, Cenab-ı Hak o halis ve safi, gararsız lillah için o münacatı gayet harika bir surette kabul etmiş, kemal-i afiyetini ihsan edip envai merhametine mazhar eylemiş. İşte bu lemada beş nükte var. Birinci nükte. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın zahiri yara hastalıklarının mukabili bizim batini ve ruhi ve kalbi hastalıklarımız vardır. İç dışa, dış içe bir çevrilsek Hazreti Eyüp'ten daha ziyade yaralı ve hastalıklı görüneceğiz. Çünkü işlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe, kalp ve ruhumuza yaralar açar. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın yaraları kısacık hayatı dünyeviyesini tehdit ediyordu. Bizim manevi yaralarımız pek uzun olan hayatı ebediyemizi tehdit ediyor. O münacaat-ı Eyyubiye o Hazretten bin defa daha ziyade muhtacız. Bahusus nasıl ki o Hazretin yaralarından neş'et eden kurtlar kalp ve lisanına ilişmişler, öyle de bizleri günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, neuzubillah, mahalli iman olan batını kalbe ilişip imanı zedeler ve imanın tercümanı olan lisan-ı zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretkerane uzaklaştırarak susturuyorlar. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nur-u imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse kurt değil, belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Mesela utandıracak bir günahı gizli işleyen bir adam başkasının ıttılağından çok hicap ettiği zaman Melaike ve ruhaniyatın vücudu ona çok ağır geliyor. Küçük bir emare ile onları inkar etmek arzu ediyor. Hem mesela cehennem azabını intac eden, büyük bir günahı işleyen bir adam, cehennemin tehdidatını işittikçe istiğfar ile ona karşı siper almazsa, bütün ruhu ile cehennemin ademini arzu ettiğinden küçük bir emare ve bir şüphe cehennemin inkarına cesaret veriyor. Hem mesela farz namazını kılmayan ve vazife ubudiyeti yerine getirmeyen bir adamın küçük bir amirinden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tekdirden müteessir olan o adam, Sultan-ı Ezel ve Ebed'in mükerrer emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor ve o sıkıntıdan arzu ediyor ve manen diyor ki, keşke o vazife-i ubudiyeti bulunmasa idi ve bu arzudan bir manevi adaveti ilahiyeyi işmam eden bir inkar arzusu uyanır. Bir şüphe vücudu ilahiyeye dair kalbe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder, büyük bir helaket kapısı ona açılır. O bedbaht bilmiyor ki inkar vasıtasıyla gayet cüz'i bir sıkıntı vazife-i ubudiyetten gelmeye mukabil, inkarda milyonlar ile o sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. Sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasını kabul eder ve hakeza. Bu üç mesele kıyas edilsin ki bel râne alâ gulûbihim sırrı anlaşılsın. İkinci nükte, yirmi altıncı sözde sırrı kadere dair beyan edildiği gibi musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya üç vecihle hakları yoktur. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediyor. İnsanı bir model yapmış, o vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder. Muhtelif esmasının cilvesini gösterir, Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismini de açlığa iktiza ediyor ve hakeza. Malikül mülki yetasarrafu fi mülkihi keyfe yeşâ. İkinci vecih, hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder. Kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder, vazife-i hayatiyeyi yapar. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayr-ı mahz olan vücuttan ziyade şehri, şehri, şerri mahz olan ademe yakındır ve ona gider.
Üçüncü vecih, şu dar dünya meydanı imtihandır ve dar-ı hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar-ı hizmettir ve mahalli ubudiyettir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil şükretmek gerekir. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı mütbet, müsbet, diğeri menfi. Müsbet kısmı malumdur. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlere musibetzede zaafını ve aczini hissedip Rabb-i Rahmine iltica kerane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Bu ubudiyete riya giremez, halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı vardır ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim, kalbime ihtar edildi. Onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükrediyordu. Üçüncü nükte. Bir, iki sözde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder ya elhamdülillah der. Teessüfü dedirten eski zamanın lezaizinin zeval ve firakından neş'et eden manevi elemlerdir. Çünkü zevali lezzet elemdir. Bazen muvakkat bir lezzet daimi elem verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor. Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neş'et eden manevi ve daimi lezzet elhamdülillah dedirtir. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat uhreviye ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse sabırdan ziyade şükreder. Elhamdülillahi ala külli halin sivel küfrü vel dalal demesi iktiza eder. Meşhur bir söz vardır ki musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur fakat örf-ü nasta zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur. Dördüncü nükte, yirmi birinci sözün birinci makamında beyan edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa her musibete karşı kafi gelebilir. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle ve fani hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve müstakbele dağıtıp hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez. Şekvaya başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı insanlara şekva eder. Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Çünkü geçmiş her bir gün musibet ise zahmeti gitmiş, rahatı kalmış, elemi gitmiş, zevalindeki lezzet kalmış, sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil, belki mütelezzizane şükretmek lazım gelir. Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerekir. Onun o geçmiş fani ömrü musibet vasıtasıyla baki ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki alamı vehim ile düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, içlerindeki çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın, öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmak, ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan musibet ve hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan müteellim olmak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belaattir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatını selbediyor. Elhasıl nasıl şükür nimeti ziyadeleştiriyor, öyle de şekva musibeti ziyadeleştirir. Hem merhamete liyakatı selbeder. Birinci Harb-ı Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim, bana dedi ki yüz gecedir ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayet etti. Ben çok acıdım, birden hatırıma geldi ve dedim, kardeşim geçmiş sıkıntılı yüz günün şimdi sururlu yüz gün hükmündedir. Onları düşünüp şekva etme, onları bakıp şükret. Gelecek günler ise madem daha gelmemişler, Rabbin olan Rahmanirrahim'in rahmetine itimat edip dövülmeden ağlama, hiçten korkma, ademe vücut rengi verme, bu saati düşün, sendeki Sendeki sabır kuvveti bu saate kafi gelir. Divane bir kumandan gibi yapma ki sol cenah düşman kuvveti onun sağ cenahına iltihak edip ona taze bir kuvvet olduğu halde sol cenahındaki düşmanın sağ cenahı daha gelmediği vakitte o tutar, merkez kuvvetini sağa sola dağıtıp merkezi zayıf bırakıp düşman edna bir kuvvet ile merkezi harap eder. Dedim, kardeşim sen bunun gibi yapma. Bütün kuvvetini bu saate karşı tahşid et, rahmet-i ilahiyeyi ve mükafat-ı uhreviyeyi ve fani ve kısa ömrünü uzun ve baki bir surete çevirdiğini düşün. Bu acı çekva yerinde ferahlı bir şükret, o tamamıyla bir ferah alarak elhamdülillah dedi, hastalığım ondan bire indi. Beşinci nükte üç meseledir. Birinci mesele, asıl musibet, muzur-ı musibet, dine gelen musibettir. Musibet-i diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiye iltica edip feryat etmek gerektir. Fakat dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildirler. Bir kısmı ihtar-ı rahmanidir ki nasıl ki çoban gayrın tarlasına tecavüz eden koyunlarına taş atıp onlar o taştan hissederler ki zararlı işten kurtarmak için bir ihtardır, memnunane dönerler. Öyle de çok zahiri musibetler vardır ki ilahi birer ihtar, birer ikazdır ve bir kısmı keffaretü zunubdur ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan, beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Musibetin hastalık olan nevi sabıkan geçtiği gibi o kısım musibet değil, belki bir iltifat-ı Rabbanidir, bir tathirdir. Rivayette vardır ki ermiş bir ağacı silkelemekle nasıl meyveleri düşüyor, sıtmanın titremesinden günahlar öyle dökülüyor. Hazreti Ali aleyhisselam münacaatında istirahat-ı nefsi için dua etmemiş. Belki zikr lisanı ve tefekkürü kalbiye mani olduğu zaman ubudiyet için şifa talep eylemiş. Biz o münacaat ile birinci maksadımız günahlardan gelen manevi ruhi yaralarımızın şifasına niyet etmeliyiz. Maddi hastalıklar için ubudiyete mani olduğu zaman iltica edebiliriz. Fakat muterizane, müştekiyane bir surette değil, belki mütezellilane ve istimdatkârane iltica edilmeli. Madem onun rububiyetine razıyız, o rububiyeti noktasında verdiği şeye razı, rıza lazım. Kaza ve kaderine itirazı işmam eder, bir tarzda ah of edip şekva etmek bir nevi kaderi tenkittir, rahimiyeti ittihamdır.
Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmeti ittiham eden rahmetten mahrum kalır, kırılmış el ile intikam almak için o eli istimal etmek nasıl kırılmasını tezyid ediyor, öyle de musibete giriftar olan adam itirazkârane şekva ve merakla onu karşılamak musibeti ikileştiriyor. İkinci mesele, maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet verilmezse kaybolur. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tahaccüm göstermeleri, lakayt kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetlere de büyük nazarıyla, ehemmiyetle baktıkça büyür, merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalbe de kökleşir, bir manevi musibeti dahi, musibeti dahi netice verir. Ona istinad eden devam eder. Ne vakit o merakı kazayı rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökünü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider. Bu hakikati ifade eden bir vakit böyle demiştim. Bırak ey biçare feryadı, beladan kıl tevekkül, zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Eğer bela vereni buldunsa, safa ender, ata ender, beladır bil. Eğer bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender, beladır bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl, tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün, o güldükçe küçülür, eder tebettül. Nasıl ki mübareze müthiş bir hasma karşılık gülmekle adavet musalahaya, husumet şakaya döner. Adavet küçülür, mahvolur, tevekkül ile musibete karşı çıkmak dahi böyledir. Üçüncü mesele, her zamanın bir hükmü var. Şu gaflet zamanında musibet şeklini değiştirmiş. Bazı zamanda ve bazı eşhasta bela, bela değil, belki lütfu ilahidir. Ben şu zamanda hastalıklı sair musibet zedeleri fakat musibet dine dokunmamak şartıyla bahtiyar gördüğümden hastalık ve musibet aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir vermiyor ve bana onlara acımak hissini iraz etmiyor. Çünkü hangi bir genç ya hasta yanıma gelmiş ise görüyorum, emsallerine nispeten bir derece vazife-i diniyeye ve ahirete karşı merbutiyeti var. Ondan anlıyorum ki öyleler hakkında o nevi hastalıklar musibet değil, bir nevi nimeti ilahiyedir. Çünkü çendan o hastalık onun dünyevi, fani, kısacık hayatına bir zahmet iras ediyor. Fakat onun ebedi hayatına faydası dokunuyor. Bir nevi ibadet hükmüne geçiyor. Eğer sıhhat bulsa gençlik sarhoşuyla ve zamanın sefaatiyle elbette hastalık haletini muhafaza edemeyecek, belki sefahete atılacak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.